Merhaba, ben Yusra Buse Gönül. Mersin Tarsus Eczacı Sabri Aydın Ortaokulu'ndan S O O grubundan katılıyorum. Projem Kültürlü Kitapmatik. Amacı ülkemizden kişi başına düşen kitap okuma oranı çok az. Ben de okuma alışkanlığı kazandırmak için genel kültür sorularına verilen cevaplara kitap veren kültürlü kitapmatik yapacağım. Maliyeti zor olan kitaplara ulaşabileceğimiz yöntem, ülkemizde okuma oranının düşük olmasına, kitapların pahalı ve sıkıcı görünmesine, kitaplara ulaşmanın sebebini gö- sebebi gösteriliyor. Bu duruma çözüm olarak tasarımımı yapmaya karar verdim. İstenilen kitapları temin ediyoruz. Kitaplara uygun genel kültür soruları hazırlıyoruz. Bilenler kitapları almaya hak kazanıyor. Okuduktan sonra geri teslim ediyor. Sonuç çalışma sayesinde kitap okuma alışkanlığımız önündeki engeller ortadan kalkıyor ve kitap okumak eğlenceli hale getiriliyor. Bilgi haznemiz gelişiyor ve tasarım okul dışında kullanarak ülkemizde okuma oranının artış sağlıyor. Bu konuda bana yardım eden öğretmenim Fatma Bilge Yalavaç'a teşekkür ederim. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar.